Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle beraber e, lig hesabı kasma serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bedava dört yüz elli taş nasıl alırsınız bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bedava dört yüz elli taşı bir kere nasıl alırız? En başta onu söylemekle başlamak istiyorum. E, şöyle profilimize girdiğimizde arkadaşlar bildiğiniz üzere burada E, bulabilirsem heh, buldum. Şu an ekranda da büyütmüşümdür. Çok oyunculu savaşlarda toplam bin iki yüz elli kupa kazan diyor. E, bin iki yüz elli kupa kazanınca da bize dört yüz elli taş vermiş olacak. Yani buradan beleşten dört yüz elli taş almak istiyorum. Sizler de bin iki yüz elli kupaya halen çıkmadıysanız köy binası yedi sekiz civarında bin iki yüz elli kupaya çıkıp dört yüz elli taşınızı e, alabilirsiniz ve inşaatçılarınızı daha hızlı alabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi biz şu an Şu andan itibaren dokuz yüz altmış dokuz kupadayız. bin iki yüz elli kupaya yaklaşık elli seksen kupamız var. seksen bir seksen civarı kupamız var. Biz bugün videoda sizlerle beraber bu kupaları kasacağız. Pardon, ne seksen kupası ya, biz yanlış söyledim. <laughs> Ben şu an iki yüz elli kupa artı otuz kupada üç yüz kupamız var. Tabi hepsini videoda kasmayacağız. Şöyle iki üç savaşı videoda yapacağız ve geri kalan saldırıları böyle size sonlarını izleterek bir şeyler yapmış olacağım. Şimdi isterseniz güzel bir köy bulup gelelim. Ondan öncesinde orduyu göstereyim. Ejder balon ordusunu kullanacağım. Arada bir binici ordusu da kullanabiliriz. Fark etmiyor. Hemen güzel bir köy bulalım. Evet dostlar, burada yirmi bir kupalık bir köy buldum. Buna saldıracağız. Bu arada saldırırken de size şunu söylemek istiyorum. Sesim biraz kötü gelebilir. E, hasta olduğum için sesim biraz e, kısık mı diyeyim. Burnum tıkalı olduğu için sesim biraz garip gelebilir. Ondan kusura bakmayın. E, şimdiden şöyle ejderlerimizi salladım hepsini. Soldan da barbar kralı temizlik yapması amacıyla bıraktım. Şuradan bir tane öfke bırakacağım. Hem klan kalesi daha hızlı temizleyebilmemiz için hem de ejderleri merkeze sokabilmek için. Bu arada üçleyemezsek büyük e, kötü olacak. Kupamız ya azalmayacak da az kupa almış olacağız ama üçleriz ya. Ejderler bizi satmazsa üçleriz diye düşünüyorum. Oradaki hava savunmasını indirdik, gayet güzel. Abicim balonlar, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun abicim? Ya balonun yaptığı işe bak ya. Gitti güzelim yirmi bir kupa. Arkadaş balon tam şu köşede. Ya şu an gösteremiyorum ama o köşeden okçu kulesine nasıl gidiyorsun? Hava savunması daha yaklaşık sana ya. Ya onu nasıl başardın cidden bilmiyorum ej-, e, balon. Ama yani akıl sağlığı diliyorum sana balon. Buradan ne diyeyim bilemiyorum.
Ya var ya kıl payı kaçırdık ya. Bir tane hava savunması yüzünden. Abi yok böyle bir şans ya. Balonlar oradan nasıl hava savunmasına gitmedi ben onu anlamadım. Çok ilk baştan <laughs> iki yıldızda kalmamız biraz kötü. Biniciler olsa üçlerdik ama ben ejderlerle köyümden sekizleri üçlediğim için ejder alasım geldi. Bizim şansımıza da güzel kupalı bir e, köy binası yedi gelmişti ancak üçleyemedik. Bir tane daha şey kullanmak istiyorum bu arada. Şuradan bir tane daha eğitim iksiri kullanalım. Ben bu görevleri fark etmeden yaptım bu arada. Duvar yıkımı ve domuz cenneti görevini. Az önce ben şurada e, duvar yıkıcılı bir de büyücülü ordu kullanıyordum, binici. Bunlar da olmuş. Beleşten iki tane eğitim iksiri ve bir tane kaynak iksiri almış olduk bu arada. Şuradan iki tane kaynak iksirini, ordu güçlendirmeyi, e, süper iksiri satacağım. Bir de saat kulesinin iksirini satalım. Ondan sonrasında inşaat yıldızı kavanozunu satabiliriz. Araştırma iksirini satabiliriz. İnşaatçı iksiri ve e, burada geri kalan kitaplar dursun. Bunlar önemli şeyler. Bu yüzden bunları satmayacağım. Eğitim iksirini de kullandığımız için. Buradan bir tane daha isteğimizi yollamayı unutmayalım. Hemen e, güzel bir köyle daha devam edelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada mükemmel kupalı bir köy çıktı karşımıza. kırk kupalı. Ya mükemmel, ancak klan kalesiz girdiğimiz için biraz sıkıntı edecek bu köy bize. Soldan bir tane barbar kralı bak bırakmak istiyorum temizlik ama oh, klan kalesinden de bir tane ejder çıktı. İyice bizi zorlayacak. Sağdan da bir tane ejder temizlik amacıyla barbar kralın özelliğini, özelliğini hemen kullanalım ki bize sıkıntı çıkartmasın. E, şuradan balonlar, e, ejderler bırakalım. E, en başta bir tane öfke büyüsüne gerek var mı? Şurada bir tane öfke büyüsü kullanacağım. Balonlarımız hemen merkeze gitsin. Soldaki ejderhayı artık almamız lazım. İki tane ejderimizin canını bayağı azalttı. Şuraya bir tane daha öfke. Hatta öbür öfkeyi de şuradan yollayabiliriz. Yani çok iyi olacak oraya. Öfkelerimizi hızlı kullanmış gibi olabilir. Ancak en mantıklı yerde kullandığımı düşünüyorum. Oradaki hava savunmasına inirse güzel bir şekilde kırk kupayı alırız. Abi mükemmel kupa aldık ya. Az önceki savaştan sonra mükemmel. Adam e, gümüş iki ligindeymiş. Muhtemelen bin kupa civarıdır ya. Yok pardon, bin değildir. bin yüz, e, böyle bin yüz elli, bin iki yüz kupa civarıdır. Ondan bize kırk kupa gelecek. Bu bizim için mükemmel bir savaş oldu. Hemen arkadaşlar üçlenmesini direkt beklemeden ben videoyu hızlandırıp geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir iksir deposu, iki tane de altın vadeli kaldı. Bu arada hala videoya like atmadıysanız bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de günlük Clash of Clans videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlayabilirsiniz dostlarım. Hemen aşağıdan bedava bir şekilde yapabilirsiniz bunları.
Bu arada en az bir kırk like gelirse, hem kırk kupa aldık, kırk like gelirse bu videoya bu serinin de devamı daha hızlı bir şekilde gelir diye söyleyebilirim. Bir tane e, e, binici ordusu bastık, bir tane de ejder ordusu basmak istedim. Bu arada Taçsız Kral'a buradan teşekkürlerimi ediyorum. dört tane balon gönderdiği için bize. Burada bir dahakine bilici isteyebiliriz ya. Bilici daha çok iş yapıyor. Yani bir dahakine bilici istersek daha güzel olabilir. Bu arada dört inşaatçımız boştaymış. Onunla gelin. Bu inşaatçılarımızı hazır boştayken dolduralım. Şuradan bir tane hava savunmamız kalmış fullenmeyen, onu direkt basacağım gözünün yaşına bakmadan. E, laboratuvarımız boştaymış. Buradan ne basabiliriz? En mantıklı öfke gibi geliyor bana. Şifacı, e, büyücü falan da var. Biz gelin buradan bir tane öfke büyüsünü basalım. Ondan sonrasında üç işçimiz daha boşta halen. Bunlarla ne basabiliriz? Havanlarımız max mı? Max değilmiş. Bir tane daha havan mı? Hatta bütün havanları basalım ya. Direkt fullleyebiliriz bütün havanları. Ya da başka savunma da basabiliriz. Aynen. Ee, ben şuradan bir tane topumuzu yedi yapmışız. Bir tane daha top basalım. Bir de son işçimizle de bir tane daha okçu kulesi basalım diye düşündüm. Her savunmadan birer tane basmış olduk. Gayet güzel. Ee, bu arada klan kalemiz doluymuş. Ordumuz çıkınca güzel bir savaşa daha gideceğiz. Son bir savaş. Ondan sonrasındaki savaşları size sonlarını göstererek hızlandırılmış halini göstermek istiyorum. Ya öyle bir şeyler yapıyoruz. Ordumuz çıksın, güzel bir köyle daha devam edelim. Şimdi burada yirmi dört kupalık bir köy buldum. Buna saldırımızı gerçekleştireceğiz. Bu arada adamın duvarları düşük ancak savunmaları gayet güzel seviyede, duvarlarımız sizi aldatmasın. Yani göz şeyi olmasın orada. Şuraya köşelere birer tane okçu bırakalım, süreden yemeyelim. Klan Kalesi ve Barbar Kralı'nı temizlemek için buradan bir adet Barbar Kral ve büyücülerimizi bıraktım. Ee, şuradan birkaç okçu, duvar yakıcılar. Burnum kapı, ya burnum kapalı diyorum ya. Burnum tıkalı olduğu için pek konuşamıyorum. Şu an zorlukla konuşuyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, çok kötü gelmiyordur umarım sesim. Ee, düzeltmeye çalıştığımıza kadar artık düzelteceğiz. Ee, şimdi şuradan birkaç, bütün bilicilerimizi bırakalım, hatta birkaç tane dedim. Şuradan da balonları bırakmak istiyorum çünkü balonlar bomba kulesini indirirse bizim için çok avantajlı bir şey olacak. El sıkıntı çıkaran savunmalardan bir tanesi bomba kulesi, öbürleri de e, havanlar ve e, çoklu vuran savunmalar, yani çoklu, e, nasıl desem, çoklu cehennem gibi bir sürü askere hasar veren savunmalar bizim bilicilerimiz için dezavantaj bir şey oluyor. O yüzden direkt bomba kulesini indirdik balonlarla. Şuraya son şifayı da bırakacağım. Ve öfkeyi de temizlik amacıyla orta tarafa bırakırız belediyeye gittiklerinde.
Şu an pek orada öfke atılacak bir şey olmadığı için oraya atmak istemiyorum. Biraz daha şuralara gelsinler, öfkeyi bırakırız diye düşünüyorum. Yanlışlıkla öfkeyi bıraktım ya. <laughs> Bıraktığım yere bak. Umarım süreden yemeyiz çünkü bir dakika kırk saniyemiz var. Ve pek de askerimiz kalmadı. Böyle beş on tane bilici, iki tane balonumuz var. Ya pek askerimiz olmadığı için umarım süreden yemeyiz. Öfkeyi çok saçma bir şekilde yanlış attık. Bu arada biz kaç aboneydik? yüz kırk bir aboneyiz. E, yüz kırk bir aboneyiz arkadaşlar. Konuşamadım bir an. bin aboneye çok az kaldı. Yani altmış gelse sekiz yüz oluyor. iki yüz altmış abone kalmış. Yani iki yüz altmış abone de pek bir şey değil ancak ben emeğimin karşılığında pek aldığımı düşünmüyorum. Yani efsaneye çıktığım oluyor Köy Plus dokuzda. E, Köy Plus sekizde efsa-, ay, şampiyona çıktığı videolarım var. Nasıl desem, nasılmış bakalım videolarımız var. Yani çok da kötü videolarım olduğunu düşünmüyorum. bin üç yüz izlenme o aldı. E, Köy Plus dokuz efsane videom efsaneye çıktı. Videom hatta sırayla size bütün liglerdeki ordu taktiklerini gösterdim ancak efsane ligindeki bir videom bin üç yüz izlenmede kaldı. Hiç emeğinin aldığını, emeğinin karşılığını aldığını düşünmüyorum. O videodan bir on beş yirmi abone gelmiş ancak bin üç yüz izlenme cidden az ya. Onun o videonun en az bir beş bin izlenmesini beklerdim ancak yapacak bir şey yok. YouTube'un algoritması bazen değişik oluyor. Yani umarım en hızlı bir şekilde bin abone oluruz. Sizler de halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada biz konuşurken çok konuştuğum için, e, köyü üçledik. Şuradan bir sonraki orduyu basalım. Klan kalesi isteğimizi yollayacağız ama binici isteyeceğim. Tabii ki az önce dediğim gibi binici daha çok iş yapacağını düşünüyorum. Hem ejderler aldığımız için. E, binici isteğimizi yolladık. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videoları dediğim gibi hızlandırarak sizlere koyacağım. Şimdi e, böyle kısa kısa saldırıların sonunu göstereceğim bölüme geçebiliriz. Evet dostlar, şu an, e, kupa bin iki yüz elli kupaya çıktıktan sonraki bir gündeyiz. Yani bir gün geçti bin iki yüz elli kupa olduktan sonra, hatta iki inşaatçımızın boşalmasından da anlayabilirsiniz. Ya bin iki yüz elli kupaya çıktım. iki üç saat boyunca kastım orada, bu videoya bayağı bir uğraştım. Bunun için bir like atmayı unutmayın. Önceki edisi de nasıl, beğendiniz mi? Yani, e, savaşın sonlarını koydum hep kupaları.
Orada şarkılı markılı bir edit yaparım artık. Onu umarım beğenirsiniz. Şimdi gelelim dört yüz elli taşı almaya. Şuradan hemen geliyorum. Profilde iki yazıyor. Bu arada bir tane de on taşlık görev bitmiş. Şimdi ben önce buradaki e, şeyi S S almak istiyorum. Hemen S S alıp geliyorum. Evet dostlar, S S'imi aldım ve artık dört yüz elli taşımızı buradan alıyoruz. Bir kupa sayısı bin iki yüz elli diyor. Gayet güzel. Bu arada ben videoyu bir gün sonra çektiğim için sonunu bin iki yüz elli kupadan düştük. Şuradan on taşımızı da alalım. Zaten son zamanların efsanesinde gördüğünüz gibi bin iki yüz elli kupa gözüküyor. Profilimizde maxlanmış sayılır bu arada. Şifacı, duvar yıkıcı vesaire kalmış. Onları da basarız. Şimdi iki işçimiz daha boşalmışken hazır. Biz de bir şeyler basmak istiyorum. E, neler basabiliriz? Büyücü kulesi basabiliriz aslında. Tam da iki tane varmış. İki tane de inşaatçımız boşta olduğu için ben buradan iki tane büyücü kulesini basmak istiyorum. Artık bir dahaki videoda da köy binası sekize geçiş yaparız. Çok da maxlanmaya gerek yok. Artık köy binası on on bir civarlarına kadar yarım max gelip köy binası on on birden direkt on beşe geçireceğiz bu hesabı da, onu da söylemiş olayım. Yani dersiniz lig hesabı bu, neden max hep geçiyorsun? Çok da maxlanmıyoruz. Yani mesela sondaları basmıyorum gördüğünüz gibi. Birer dörder seviye. Onları da bir gün ben zaman ayırırım. Şu inşaatçı hızlandırmalarla onları bir yedi sekiz seviyeye kadar getiririm. Hiç yoktan bir yedi sekiz seviye olsunlar. Buradan e, inşaatçı altını alamıyoruz. İksiri de alamıyoruz. Tamam, bunlar burada dursun. Bu arada klan oyunları da başlamış bugün. E, hatta biz görev alabiliriz buradan. Bir tane yirmi altın madeni yok et görevini alalım. Orada dursun, ben yaparım zaten. Yan köyde hazır gelmişken uğrayalım. Buradan bir tane asker basmak istiyorum. Ancak sadece şeyi basabiliyormuşuz. Adı nedir? Minyonu basabiliyormuşuz. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Gerçi hiç yoktan basarız ya. Aynen, ben şuradan altınla e, iksir deposunu yükselteceğim. Ondan sonrasında da buradan da laboratuvar boş kalmaması için bir tane minyon yükseltmesine gidelim. Buradaki iksirlerimizi de topladık mı? Tamamdır. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.